Cesur Küçük Kelebek. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda yaşayan küçük bir tırtıl varmış. Adı Pati'ymiş. Pati günlerini yaprakları kemirerek ve ağaç dallarında gezerek geçirirmiş. Ancak içten içe her zaman büyük bir hayali varmış: uçmak. Bir gün Pati annesine dönüp sormuş. "Anne, ben de bir gün uçabilecek miyim?" Annesi tatlı bir gülümsemeyle cevap vermiş. "Sabırlı ol, küçük tırtılım. Zamanı geldiğinde gökyüzünde süzüleceksin." Pati annesinin sözlerine inanmış ama sabırsızlıkla beklemek onun için zor olmuş. Çünkü çevresinde kelebekler havada süzülürken Pati hala yerde sürünüyormuş. Her gün gökyüzüne bakarak uçmanın nasıl bir şey olduğunu hayal ediyormuş. Bir gün Pati kendini çok yorgun hissetmiş. Bir ağacın dalına tutunup dinlenmeye karar vermiş. Fakat o dinlenirken vücudu yavaşça bir koza örmeye başlamış. Günlerce koza içinde uyumuş. Zaman zaman kendini karanlıkta yalnız hissetmiş ama sabırlı olması gerektiğini hatırlamış. Derken bir sabah koza yavaşça çatlamış. Pati uykusundan uyanmış ve kendini bambaşka bir şekilde hissetmiş. Artık bir tırtıl değilmiş, kanatları olan güzel bir kelebekmiş. Yeni kanatlarını dikkatlice açmış ve nazik bir rüzgarın yardımıyla havalanmış. Pati, hayalindeki gibi gökyüzünde süzülüyormuş. Renkli kanatlarıyla ormanın üzerinde dans ediyor, çiçekten çiçeğe konuyormuş. Gökyüzünde süzülürken diğer kelebeklerle tanışmış ve onların yanında ne kadar mutlu olduğunu fark etmiş. Annesinin sabırla beklemesi gerektiğini söylediği anları hatırlayıp içten bir gülümsemeyle uçmuş. Artık Pati sadece bir kelebek değil, cesur ve sabırlı bir kahramanmış. Ormandaki tüm küçük tırtıllara uçmayı beklemenin güzelliğini anlatmış ve onlara cesur olmalarını öğütlemiş. Ve böylece Pati, ormanın en cesur küçük kelebeği olarak anılmaya başlamış. Son.